Merhabalar sevgili Kova burçları, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bu arada arkadaşlar, inananlar için bayramınız mübarek olsun. Başlayalım. Şimdi şöyle kartları ikiye ayıracağım. <laughs> Çünkü bence iki taraf var, iki kişi var. Siz imparatoriçesiniz. Karşı taraf tılsım kralı. Siz yorgunsunuz. O beklemede. Yani şöyle, siz sabrediyorsunuz. O da asılı kalmış. Emin değil. Ama siz tüm güzelliğinizle bekliyorsunuz. Yani siz bu kişiye fazlasınız. Kadın ya da erkek olun, fark etmez. Devam edelim bakalım daha neler var. Asası, asa üçlüsü, tılsım onlusu, kılıç ikilisi. Şöyle şöyle yapalım o zaman. Arkadaşlar, siz karşınızdaki kişiyle bir başlangıca hazırsınız. Tamam diyorsun tılsım kralı. Ben seninle başlayacağım. Başlangıcı yapacağım. Planımı yaptım. Hedefimi koydum. Her şeyi ayarladım. Ben seninle o başlangıcı yapabilirim. Bu bir ilişki olmak zorunda değil. Bu bir iş falan da olabilir arkadaşlar. Durumunuza göre alın. Ben diyorsunuz yapabilirim. Hazırım. Karşı taraf şey diyor. Ya aslında ben de seninle tamamlanmak isterim. Sen bana bayağı güzel şeyler getirirsin. Sen bana para getirirsin. Sen bana bayağı bolluk bereket getirirsin. Maddi manevi biraz daha fazla var olmamı sağlarsın. Yani senin güzelliklerinden faydalanabilirim ama ben tılsım kralıyım, sen imparatoriçesin. Ne demek? Sen benden yukarıdasın bebeğim. <laughs> Ben senden bir tık aşağıdayım. <laughs> Ve bu benim yani yapabileceğim ve kaldırabileceğim bir şey değil diyor karşı taraf. Sen çok iyisin bebeğim diyorsan size. Devam edelim. Joker.
Siz de şey diyorsunuz, seninle bir başlangıç konusunda ben artık kararsızım diyorsunuz bence bu hafta. Kılıç uşağı, Tılsım dokuzlusu. Bu kişi de şey diyor. Yani siz sana hazırım dediğinde bu gelmiyor. Ben seninle başlangıç istemiyorum dediğinizde de bu şey diyor karşı taraf. Nasıl istersen, yani biraz böyle bebekleşiyor, ergenleşiyor. Ben zaten kendimle mutluyum falan moduna giriyor. Sen kimsin ki falan. Ama aslında temelde sizin ondan çok daha iyi olmanız onun pek hoşuna gitmediği için böyle bir şey olmuş arkadaşlar. Ama bunu tam olarak söylemiyor size. Yeterince dürüst değil karşı taraf. Evet, açılımınız böyleydi arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bu arada kolektif açılımlar yapıyoruz arkadaşlar. Eğer uyumlanmadıysanız ve siz de hayatınızda neler olup bittiğini merak ediyorsanız ya da aklınıza takılan bir soru varsa mail ve Instagram adresim açıklama kısmında yer alıyor. Oradan ulaşabilirsiniz bana. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.